Evet, maçı şöyle bir toparladık. Konuşulanlara baktık. Şimdi Şampiyonlar Ligi hedefi hala ön sırada. Çeyrek final hedefi devam ediyor. Açıklamalarda transferlere de göndermeler var. Maç sonrası geniş basın toplantısında Okan Buruk'a da bazı sorular soruldu. İşte 4-4-2 mi oynatacaksınız? Ya adam dedi bakacağız. Kime ne lazımsa onu oynatacağız dedi. Hala bu soruyu soruyorlar ısrarla. Ya bu adam bunu 78 kere cevapladı arkadaş. Hala aynı soruyu soruyorsunuz. Birazcık orada daha farklı sorular sorulması gerektiğini ben düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yine Okan Hoca'ya transferle ilgili bazı sorular soruldu. Dedi ki bir stoper arayışımız var. Sol ayaklı almayacağız dedi. Çünkü sol ayaklı stoperler ya da sol ayaklı oyuncular biraz daha dominant oluyor. Mevkilerinin dışında çok oynayamıyor. Sağ ayaklı bir stoper arayışımız var. Onu defansın sağ tarafında da kullanmak istiyoruz dedi. Yani 4-4-2'nin o sağ tarafında da defans hattında kullanmak istediği bir oyuncu arayışı var. Akıllara tabii Akanji geliyor. Hem ortada oynayabiliyor, hem sağda oynayabiliyor. Hem ayağı iyi. Zaman zaman sol stoper olarak oynadığı da oldu Akanji'nin. Bakalım transfer gelişmesi ne olacak? Devamında şunu söyledi. Bazı fırsatlar da çıkabilir. Bakacağız dedi. Bu yabancı sayısı ile ilgili de bir soru geldi. Biliyorsunuz şu anda 12+2. İki tanesi genç yabancı diye geçiyor. Dedi ki bunun 14+2 olmasına yönelik kulüplerin bir talebi var. Bakalım federasyon ne karar verecek dedi. Önceliğimiz kaleci ve stoper transferi. Sonrasında fırsat transferi olursa ve bütçelerde çok yükseldi, bütçe uygun olursa bakacağız dedi. Özetle maç sonu Okan Buruk bunları anlatmış oldu.